Herkese selam arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Bugün sıra düzeni yapıyoruz.
Hey yavrum be hey.
Kim kimle oturuyor bakalım. Artık 4 listeden oluşuyordunuz. Yan yana oturtunca biraz daha sıkış sıkış azalacağız. Yani 45 sıraya düşeceğiz. 45 kişilik bir sınıfımız, 45 sıralık bir sınıfımız var. 90 kişilik de bir sınıfımız var. 91 miydi?
91'di canım, bir kişi tek oturacak.
Hayır, o da benimle otursun.
Oh my god, abi ben sorry.
Ne yapalım o bir kişiyi? O bir kişi ne olsun biliyor musun? Dediğin gibi yaramaz olsun. Tek başına otursun. Bakalım o kim?
Ama yazık olur.
Aa, 91 kişi değil. Erva Yavuz iki tane. Sil birini, bire düştü. Kapış?
Kapış.
Hadi bakalım. Sıramızı oluşturuyoruz şimdi. 4B sınıfı hazır mı? Kim kimle oturuyor bakalım.
Hazır.
Yorumlarda da aynı sırada oturanlar birbirini yorumunu beğensin.
Beğensin.
Evet. Kim kiminle oturuyor? İlk 1 numara İnci. 2 numarayla oturuyor. 2 numarada kim var?
Eylül.
Eylülcük. 3 numara kimle oturuyor?
İncicik o zaman o.
Bu da İncicik. Evet.
Çok akıllıyım ya. Ela ve Erva. Ela Aydın ve Erva Yavuz.
Ela Aydın ile
Erva Yavuz.
Erva Yavuz birlikte oturuyor.
Evet. Meryem Özdemir ile Defne Çölkesen. Sen ne? <laughs> Defne Çölkesen.
Meryem Özdemir ile de Defne Çölkesen birlikte oturuyor.
Defne Çölkesen.
Numaralarınızı ezberleyin, yoklama alacağız ara ara.
Evet, ezberleyin.
7 numara.
Betül Kuru ile Gamze Aksoy.
Betül Kuru ile Gamze Aksoy birlikte oturuyor. 9 numara.
Eylül Ela Ertuğrul İkracık.
10 numara İkracık'la birlikte oturuyor. 11 numara.
Banucuk'la Rabia Nurcuk.
Banucuk ile
Uyumlu.
Rabia Nurcuk beraber oturuyor. 13 numara
Defne Zapçı ile Elif Alkan.
Defne Zapçı ile 14 numara Elif Alkan birlikte oturuyor. Sınıfımıza gelmeyenleri ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Yok yazıyoruz.
Yok. Ben yok.
15 numara
Sehran Ahferci.
Sehran Ahferci.
Elifcik.
16 numara Elifcik.
Sare Sultan Anar.
Sare Sultan Anar ile 18 numara
Hira Uçar.
Hira Uçar birlikte oturuyor. 19 numara
Zeynep Aygün'le Miraç Çapan oturuyor.
Zeynep Aygün. Çiçek kalp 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 Zeynep Aygün. 20 numara kim?
Miraç Çapan.
Miraç.
Çapan.
Miraç Çapan mı?
Hı hı.
Çapan.
Çapan.
21 numara
Nil Demir'le Nazlı Aykurt.
Nil Demir. 22 numara Nazlı
Aykurt.
Aykurt. 23 numara. Ne oldu?
Şunu okuyamadım.
Nil Demir.
Tamam.
23 numara
Nazlı Aykurt'u söyledik. Eylül Ergün
Eylül Ergün.
ve Hira Turan.
24 Hira
Turan.
Turan. 25 numara
Nil Köse.
Nil Köse ile 26 numara Ece Naz Baştan.
Ece Naz Baştan. Hı hı.
27 numara
Asya Ebrar Cık.
Asya Ebrarcık ile
Elif Cık.
28 numara Elifçik mi?
Hı hı.
İki tane Elifçikimiz var mesela. Kim bu Elifçikler?
Ceyda Kaya ve Meryem Evrem. Merve Evrem.
Ceyda Kaya birincimiz.
Merve Evrem.
30 Merve Evrem.
Kumsalcık'la Umut Anar.
31 numara Kumsalcık ile 32 numara
Umut Anar.
Umut Anar.
Hiranur Yener ile Elif Öztürk.
Hira Nur Yener ile
Elif Öztürk.
Elif Öztürk.
35 numara.
Eslem Düşen Adam'la Elif Yar.
Eslem Düşen Adam ile
Elif Yar.
Elif Yar. Ne kadar çok Elif'imiz var. 37 numara.
Ervanur Kocataş ile Zehra Sayman.
Ervanur Kocataş. 38 numara kim? Ervanur'dan sonra Kocataş.
Zehra Sayman.
Zehra Sayman.
Yusra Çelik'le Asya Serap Erbaş.
Yusra Çelik'le
Asya Serap Erbaş.
Asya Serap Erbaş.
Meryem Dündar'la Alyacık.
Meryem Dündar
Ve Alyacık.
Alyacık. 43 numara.
Hira Özçelik.
Hira Özçelik.
Yağmur Akar.
Yağmur Akar. 45 numara.
Hiracık.
Hiracık. Hira da çok değil mi? 46 numara.
Yağmur Akar yazdım mı?
Evet. Yağmur Akar, Hiracık.
Yağmur Akar, Hiracık. Baharcık.
Baharcık.
Zeynepcik.
47 numara Zeynepcik.
Ayan Alisanova.
48 numara Ayan
Alisanova.
Alisanova.
Miray Saygı.
49 numara Miray Saygı. 50 numara
Azra Yılmaz.
Azra Yılmaz. 51 numara
Elif Bağlan.
Elif Bağlan.
La Azra Ilgaz.
52 numara Azra Ilgaz. Evet, ikinci sayfamıza geçiyoruz. Geçemiyoruz.
İkinci sayfa yok. Ben hemen getireyim.
Dur, şuraya devam etsek sığmaz. Evet, getirmelisin.
Evet, şimdi devam ediyoruz. 40 getirdim.
53 numara.
Elif Bağlan'la Azra Ilgaz yapıldı değil mi?
Evet, 53 numara.
Hazal Gurbuz.
Hazal Gurbuz.
Gürbüz mü acaba?
Bence Gürbüz'dür. Hazal soy ismini tekrar yazar mısın?
Yazar mısın?
54 numara.
Elvira Bahirova.
Elvira
Bahirova.
Bahir Ova.
Eslem Özdeş.
Eslem Özdeş.
Zülalcik.
56 numara Zülalcik.
Ecrin Güler.
57 numara Ecrin Güler.
Elifcik.
58 numara Elifcik.
Kaç tane Elif var?
Kaç tane Elif var?
Merve Demir ile Elif Çift.
Evet, Ela da burada. <laughs> Evet. <laughs> 59 numara Elifçik'ten sonra.
<laughs>
<laughs>
Ay nerede kalmıştık? Bir dakika.
Elifçik'te 58 numara. <laughs>
Elifcik.
Merve.
Ya bu boyadın.
Şu Merve'de kaldın işte.
Elif. Merve.
Demir.
Merve Demir. Elif Çiftçi.
60 Elif Çiftçi.
Çiftçi.
İşte Elif'i diğer Elif'lerden ayıran çiftçi.
Aylincik, Esilecik.
Aylincik.
Esilecik.
62 numara Esilecik miydi?
Hı hı.
Esilacık. Evet.
Şimdi bizim en sevdiğimiz kişi şu anlarda.
Zeynep Aygün mü?
Hayır. Bahar İsmailova daha önceden de vardı.
Bahar İsmailova. Bu Bahar ablanla bu kişi aynı mı hala onu çözemedik. 64 numara.
Melisa Ziyagil ile Beren Çetinöz.
Melisa Ziyagil'le 65 numara Beren Çetinöz.
Hı hı.
66 numara
Duru Yıldırım'la Azra Şahin.
Duru Yıldırım. 67 numara Azra
Azra Şahin'i yazdı mı?
Şahin ile de kim oturuyor?
Nehir Gül.
Nehir Gül oturuyor.
Zarife Uygur'la Yılmazcık.
Zarife Uygur'la
Yılmazcık.
Yılmazcık birlikte oturuyor. 70 numara Yılmazcık.
Beren Subaylan'la Asya gelmiş. Gelmiş geçmiş enik.
71 numara Beren Subaylan'la
Asya gelmiş.
72 numara Asya gelmiş oturuyor.
Gelmiş geçmiş.
73 numara
Kübracık'la Derin Baykara.
Derin Aykara. 75 numara.
Ceylin Serttaş.
Ceylin Serttaş.
Esma Ergün.
76 numara.
Esma.
Esma Ergün.
Zeynep Demirhan'la Ecrin Mutlu.
70 numara Zeynep
Demirhan'la Ecrin Mutlu.
78 numara Ecrin Mutlu mu dedim?
Hı hı.
Ecrin Mutlu.
Hilal Cik'le Eylül Sarı.
79 numara Hilal Cik'le 80 numara
Eylül Sarı.
Eylül Sarı.
Elena Özdemir'le Elena Özdemir.
81 numara Elena Özdemir ile 82 numara Fatma Doğan.
Fatma Doğan. Duru Vural'la Ceyda Cık.
Duru Vural'la
Ceyda Cık.
84 numara Ceydacık.
Lina Mahmur'la Cemre Dündar.
Lina Mahmur'la
Cemre Dündar.
86 numara kim dedi?
Cemre Dündar.
Cemre Dündar.
Erva Yavuz'la Sevim Su.
Erva Yavuz ile 88 Sevim Su.
Aa, Erva Yavuz yazmıştık.
O zaman Sevim Su ile 87 numara Sevim Su. 88 numara
Hira Akbaba.
Hira Akbaba oturuyor. Evet. 89 numara
Elif Erdoğan.
Elif Erdoğan'la.
Hiç kimse.
Neden? Sen de otursun, ben de otursun.
Tabii ki de seninle oturacak. Ben öğretmenim kızım.
Doğru ya. Evet, listemiz böyle upuzun bir liste. Sınıfımız kalabalık. Sıraları yazdık. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Umarım sabırla bizi izlemişsinizdir.
Umarım.
Ne dedin? Duyamadım.
Umarım dedim.
Umarım izlemişsinizdir.
Sen beni duymuyor musun?
Evet. Numaralarınızı yorumlara yazarsanız seviniriz. Yoklama alacağız artık. Bakalım kimler burada, kimler yok, sınıftan kimler atılmak istiyor?
Alacağız. Sen burada mısın canısın?
Sınıftan kimler yavaş yavaş kendini geri plana çekiyor, kimler ön plana çekiyor görelim. Sınıfımızda gerçek anlamda kimler olacak?
Acaba?
Acaba?
Belki de her gün yok yazılan biriler var. Belki bize ismini yazdı. Ah bana ne dedi.
Gitti. Onları sınıfımızdan yavaşça eliyoruz ve yaramaz çocuk oluyorlar onlar.
Uzaklaştırıyoruz ve yaramaz çocuk oluyorlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz canlarım.
Yorumlarda numaralarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.